Bir şey anlatabilir miyim?
Tabii ki, ne demek.
Şimdi ben bu, hiç alışkın değilim bu şu mikrofon olaylarına.
Hı.
<laughs> Bilmiyorum da. Arkadaşlar gerçekten telefon numaramı bir senede ezberledim ben. <laughs> Neyse ama şimdi. Bunu şu şöyle bu çıktıktan sonra ben bunu bırakmam gerekiyormuş. Sürekli o zaman o dönemde çok çal... Dur led güzel <laughs> göstersin de diye.
Orayı da şurada.
O sırada böyle çok çalkantılı acayip bir hayat, bir tuhaf bir şey. Ben bununla beraber çıktım. Vermem ki teslim etmem lazım sesçiye benim bunu. Yazık çocuk da peşimden koyuyor. Onun üstüne mi zimmetli ne bir şey bir şey bir şeymiş. Ben eve geldim. Yol boyunca Riva'dan Etiler'e gelene kadar kırk beş dakika ve kırk beş dakika bütün set, bütün konuştuğumu duydu zannettim.
Eyvah.
Tabii ki öyle bir şey olamaz, mümkünatı yok. Duydu zannettim. Ertesi günü utancımdan böyle gidiyorum çünkü setle alakalı konuşuyorum. Dedim ki siz bir...
Bir kısmını duymuşlardır ama.
Hayır ne duyması, ben bastım gittim. Nereye duyacaklar?
Ha. Şeye kadar, çıkışa kadar saydırdı sesi orada duymuş.
Yok yok oralarda daha saydırmam, orada da iyi akşamlar diyordum.
İyi akşamlar ben de.
Bekçiye, güvenliğe, çaycıya falan. Ondan sonra sonra mikrofonu çıkarıp evin bir üst katına koyup aşağıya nasıl indiğimi bilmiyor. Ay canım kendim.
Ay çok büyük.